Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar değerli arkadaşlar. Dünya tarihini değiştiren büyük olayları anlattığımız serimizin 18. videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda neler olduğunu merak ediyor musunuz? Buyurun beraber görelim. Fransız İhtilali, Fransa'daki mutlak monarşinin yıkılarak yerine cumhuriyetin kurulması ve Katolik Kilisesi'nin reforma zorlanmasıdır. Sosyal bir akım olarak başlayan Fransız İhtilali, Avrupa ve Batı dünyasında benimsenmiş ve tarihin dönüm noktası olmuştur. Fransız halkı bilinçlenerek kralın emirlerine karşı çıkmış ve yönetimde söz sahibi olmak istemişlerdir. Kitap okuma alışkanlığı kazanan ülke, çocuklarını üniversiteye göndererek onlara güzel bir gelecek kurmak için çalışmalara başlamış ve bununla birlikte Fransız toplumu büyük bir kültürel atılım gerçekleştirmiştir. Bilinçlenen toplumla birlikte halk, bağımsız yayın organlarından beslenerek giderek daha da eleştirel olmuş ve toplumun talepleri giderek olgunlaşmıştır. Fransız ihtilalinin özgürlükçü ve eşitlikçi düşünce tarzına karşı öncelikle kendi statüsünü korumaya çalışan kralın bu tavrı, her ne kadar ekonomik olarak güçlü olsalar da soylu sınıfında yükselemeyen burjuvaları da bu akımı desteklemeye itmiştir. Öte yandan kralın istekleri ve her geçen gün artan vergi yükü altında ezilen halkın cumhuriyete olan ilgisi artmış ve bu durum halkta bir ihtilal düşüncesi oluşturmuştur. Özellikle devrimci düşünceye inanan katman, merkezi yönetimin sorunları baskıcı bir yöntemle bastırması üzerine burjuva, İngiltere'nin parlamenter mutlak monarşi tarzını benimsemek istemiştir. Fakat halkın bu istekleri kral tarafından reddedilmiş ve toplum kanlı bir devrime sürüklenmiştir. Peki ama Fransız devrimi nasıl başlamıştır? Fransız toplumundaki aydınlanma ve düşünsel ilerleme, mutlak hakimiyet altında olan toplumun köksel değişiklikler yaparak yönetimde söz sahibi olabileceği fikrini doğurmuştur. Aydınlanma düşünceleri ile birlikte Descartes, aklın ve özgür düşüncenin varlığına atıfta bulunmuş, Montesquieu ise halkın yönetimde vekiller aracılığıyla temsil edilmesi gerektiğini düşünmüştür. Aynı zamanda güçler ayrılığı fikrinin benimsendiği bir yönetime geçilmesi fikrini topluma aşılamaya çalışmıştır. Jean-Jacques Rousseau bütün insanların eşit olduğuna ve halkın söz sahibi olduğu bir yönetim biçiminin hayata geçirilmesi gerektiğine olan inancını belirtmiştir.
Fransız düşünürler öncelikle İngiliz İnsan Hakları Bildirisi'ndeki düşüncenin fikir babası olan John Locke'un fikirlerini benimsemiş ve ardından burjuvalar Amerikan Bağımsızlık Bildirisi'nde yer alan demokratik haklar ve liberal ekonomi fikirlerini içselleştirerek Fransa'da mutlak hakimiyet kuran krala baş kaldırmışlardır. Devrimden önceki yıllarda Fransa ekonomisinin durumu pek parlak sayılmazdı. Aslında pek çok çağdaş devlete göre ekonomisi ileride olan Fransa, özellikle köylünün mahsul alamaması ve savaş giderlerinden dolayı gerileme dönemine girmiştir. Özellikle kıtlık nedeniyle köylü kesimin kentlere göç etmesiyle büyük toplumsal sorunlar ortaya çıkmıştır. Büyük şehirler yoğun nüfusu barındıramaz hale gelmiştir. Halk içine düşmüş oldukları bu ekonomik olumsuzluklara rağmen düzenli olarak vergilerini ödemiştir. Diğer taraftan saray harcamalarının artması ve savaşların uzamasıyla birlikte harcamalar karşılanamamıştır. Krallık bu harcamaların toplumun genelinde yapılacak, torak üzerinde alınacak bir vergi artışıyla düzenlemeye çalışmış fakat tabiri caizse kendi topuğuna sıkmıştır. İflasın eşiğine gelen Fransa, kaybettiği Kuzey Amerika sömürge kolonilerindeki isyanı da mali yönden desteklediği için merkezi yönetim tükenme noktasına gelmiştir. 1789 yılında toplanan parlamento, soylular, din adamları ve halktan kurulan 3 kamaradan oluşmaktaydı. Fransa'da dış ticarette aktif olarak rol alan burjuva sınıfı kazandıkları ekonomik güçlerini bir siyasi başarı ile taçlandırmak istiyorlar ve parlamentoda daha aktif bir şekilde görev yapmak istiyorlardı. Parlamentonun toplanmasıyla mutlak monarşi olan yönetime yetkilerinin sınırlandırılması gerektiğini düşünen orta sınıf ve varlıklı kesim, iç gümrük uygulanmasının kaldırılarak iç ticaretin serbestleştirilmesi ve halkın yönetimde daha çok söz sahibi olması gerektiği fikrini savunmuşlardır. Talepleri Kral Louis tarafından kabul edilmeyen orta sınıf ve halktan oluşan grup, krallık baskısının merkezi olarak gördükleri Bastille hapishanesine saldırarak hapishaneyi ele geçirmiş ve mahkumları serbest bırakmışlardır. Fransız ihtilalinde çok farklı kesimler bulunmuştur. Bunlardan yoksul halkı temsil eden grup kendilerine Öfkeliler adını vermişlerdir. Devrimi bir halk hareketinden çok toplumsal bir ilerleme olarak gören ayrıcalıklı kesim radikal ilerlemeci ve liberal ve ılımlı ilerlemeci olarak adlandırılmıştır. Bastille baskınından sonra 1791 yılında ihtilalci gruplar toplanarak bir kurucu meclis atamış, İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi yayınlamışlardır. Kralın da boyun eğmek zorunda kaldığı bu kurucu meclise kanunları hazırlamak, bütçenin güvenirliğini onaylamak ve hükümetin çalışmalarını kontrol etme yetkisi verilmiştir.
İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi'nin yürürlüğe konmasından sonra kurucu meclis yürütme erkini kullanarak Fransa'daki feodalite kurumlarını yıkmıştır. Önceki baskılarından dolayı halkın tepkisini çeken soylular ihtilalle birlikte halk yığınlarının karşısında duramamış ve topraklarını bırakarak Avrupa'nın farklı ülkelerine kaçmak zorunda kalmışlardır. Feodal sınırlamalardan kurtulan Fransa'nın büyük bir ekonomik atılım gerçekleştireceği ve bu ekonomik olanakların da Fransa askeri gücünü kolaylıkla besleyebileceği Avrupalı devletler tarafından öngörülmüştür. Öte yandan Fransa'da meydana gelen bu özgürlükçü ve eşitlikçi düşünce yapısı zamanla bütün monarşilerin yıkılmasına neden olmuş ve Fransız devrimi zamanla bütün dünyayı etkisi altına almıştır. Fransız İhtilali'nde Eylül katliamı olarak bilinen olayda tutuklanarak hapishaneye atılan Fransa kralı bütün haklarından mahrum bırakılmıştır. Hemen ardından kralın daha sonra isyan çıkarabileceğine inanan radikaller kral ve ailesinin yok edilmesi gerektiğini savunmuştur. 2 Eylül 1792'de kral yanlılarının başka bir hapishaneye nakli sırasında Parisli bir silahlı grup konvoya saldırarak kral yandaşlarını katletmişlerdir. Daha sonra bu olay üzerine galyana gelen halktan oluşan çeşitli gruplar çeşitli şehirlerdeki hapishaneleri basarak mahkumları imha etmişlerdir. 1793-1794 yılları arasında binlerce kişi giyotinle infaz edilmiş ve bu devrimde rol oynayanlar Jacques olarak adlandırılmışlardır. Fransa kralı olan Louis ise dış düşmanlarla anlaşma yaptığı gerekçesiyle 21 Ocak 1793'te kendisi ve 16 Ekim 1793'te de eşi olan Kraliçe Marie asılarak idam edilmiştir. Fransız ihtilaliyle yıkılmaz sanılan, hatta egemenlik hakkını Tanrı'dan aldıklarına inanılan mutlak krallıkların yıkılabileceği görülmüştür. Fransız devriminin özgürlükçü ve eşitliği savunan düşünce yapısı Avrupa kıtasına ve diğer devletlere yayılmaya başlamıştır. Egemenliğin kayıtsız şartsız millette olduğu kabul edilmiş, eşitlik, özgürlük ve adalet fikirleri benimsenmeye başlanmıştır. Fransız ihtilaliyle başlayan milliyetçilik ilkesi siyasi bir nitelik kazanarak çok uluslu devletlerin sonu olmaya başlamıştır. Fransız ihtilalinden sonra dağınık halde bulunan milletler birlikler kurmaya çalışmışlar ve ihtilalin getirdiği düşünce yapısı evrensel noktalara ulaşarak yeni çağ kapanmış ve yakın çağ başlamıştır. Fransızların yayınladığı İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi dünya çapında benimsenmiştir.